Benim burada iki sorum var. Medeni kanun bundan sonraki adım ve kimler için bu kadar uğraşılıyor? Neden? Israrla, ısrarla. Bakın dört senedir sadece yüz üç konuşuluyor Türk Ceza Yasası'nda. Bu çok problemli bir şey.
Çocuklar doğduğu anda çeyiz hesabı açılıyor. Yani eğitim hesabı değil. Doğduğunuz anda siz evliliğe koşullandırılıyorsunuz devlet eliyle.
Haber podcast'le buluştu. Kısa Dalga yayında. Bizi Kısa Dalga Net ve podcast platformlarından dinleyebilirsiniz.
Podcast dizimizin üçüncü ve son bölümünde kadın hukukçular ve siyasetçilerle birlikteyiz. İlk iki bölümde muhafazakar kadınların cinsel istismar yasasına yaklaşımını, erken evlenen kadınların hikayelerini ve kadın örgütleri temsilcilerinin yasanın sonuçlarına dair görüşlerini dinlemiştik. Peki, siyasi partiler bu yasaya ne diyor? Muhalefete göre hükümet bu yasa teklifiyle nasıl bir toplum murad ediyor? iki bin beş öncesine geri mi dönüyoruz? Tecavüz ettiği kız çocuğuyla evlenen adam cezasız mı kalacak? Kadın hareketinin partiler bizi yalnız bırakıyor eleştirilerinde haklılık payı var mı? Neden daha yüksek sesle karşı çıkılmıyor? Ben Kısa Dalga'dan Müjgan Halis. Daha önceki bölümlerde de anlattığımız gibi bu yasa teklifinin bir belleği var. O belleği bize avukat Selin Nakıpoğlu anlatıyor.
iki bin on beşten başlatırsak eğer, Anayasa Mahkemesi'nin Türk Ceza Yasası'nın iki yüz otuzuncu maddesinin beşinci ve altıncı fıkralarına dair bir iptali söz, söz konusu oldu. Yani bir iptal haberini duymuştuk iki bin on beş Mayıs ayında. E, bu neydi? E, resmi nikah olmadan imam nikahı yapılmasını e, yasaklayan düzenlemeyi iptal etmişti. E, bu e, farklı bir konjonktürde olsak, evet, e, özgürlükçü ve <clears throat> yorum açısından belki bir problem teşkil etmeyecekti ama ben o zaman tehlikeli bir süreci işaret ettiğini hissedip böyle onun üstüne bir yazı yazmıştım. Çünkü neden? İmam kaydının nikahı, imam nikahının pardon kaydı tutulmuyor ve e, çocukların ya da birden fazla eş e, olarak evlen, evlenen, evlendirilen kadınların e, durumuna ilişkin aslında kayıt dışılık da söz konusu olacaktı. Sonra iki bin on altı Kasım ayında üç A K P milletvekiliydi sanırım, bir tasarıdan bahsettiler. Türk Ceza Yasası'nın yüz üçüncü maddesinden ve bir kerelik dediler. iki bin on altı Kasım ayıyla sınırlandırarak bir kerelik bir af getirelim. E, bu e, af sebebiyle yani e, reşit olmayan kişiyle cinsel ilişki, yani çocukla cinsel ilişki e, kurup e, bu istismardan dolayı istismar suçu işlediği için ceza alan kişilerin affedilmesi.
Nakıpoğlu'nun hatırlattığı bu girişimle birlikte kadınlar topyekün bir tepki gösterdiler. Çünkü tehlikeyi fark etmişlerdi. Hatta bu tepkiyi gösteren kadın kuruluşlarının arasında iktidar partisine yakın olan KADEM de vardı. Çünkü A K P bu yasa önerisini kabul ettirseydi bir suçun ortaya çıkmasına sebep olacaktı. Çocukların yasal düzenlemeyle istismar edilmesinin önü açılacaktı. Ve bu suç sürekli bir şekilde işlenmeye devam edecekti. Peki bu yasa için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tabiri caizse nasıl ayak oyunları döndü? İçeriden bir gözle anlatıyor C H P'nin Genel Başkan Yardımcısı Lale Karabıyık.
E, bunu daha önce de gecenin bir saatinde getirmeye çalıştılar. Yani böyle gizli bir şekilde hemen meclise getirelim, işte kimse yokken, e, az kişi varken bunu böyle işte e, kapalı kapılar ardında geçirelim, bitsin diye bir anlayışla geliyor her seferinde. E, bir kere getirdiler e, ve mümkün olmadı. İkincisinde geçen defaki, yani pandemi sırasındaki bu infaz indirimi getiren yasanın içine koyacaklardı. E, koymadılar diye de bir şey yok, içinde yok diye de bir şey yok ama e, divan arkasında e, özellikle de grup başkan vekillerinin karşı çıkmasıyla e, konmadı. Yoksa onların niyetleri hani iki tane ayrı e, taslak getirmişlerdi ve onu öne sürmeye çalıştılar ama e, yani getirmediler değil, bir mücadele ile getirilmedi. Onu ifade edeyim öncelikle. E, bundan sonra da yine bekleniyor. Yani meclis açıldığı ilk günlerde e, bir şekilde e, getirmelerini düşünüyorum, getireceklerini düşünüyorum. Yani bunu bir daha deneyeceklerdir.
Feminist hukukçu ve T C K Kadın Platformu'ndan avukat Hülya Gülbahar daha sert.
Türk Ceza Kanunu yüz üçüncü madde çerçevesinde erken evlilik e, tırnak içinde bahanesiyle getirilmek istenen af, iddia edildiği gibi iki yüz altmış dört kişiyi kapsayan bir af değil. Sorun iki yüz altmış dört kişi olsaydı zaten infaz yasasında Covid on dokuz nedeniyle açık cezaevine çıkanlar, açık cezaevine çıkma hakkı gelenler diye yapılan tahliyelerin içerisinde bunların bir bölümü de tahliye edilmişti. Peyderpey yılda, yıl sonuna kadar iki yüz altmış dört kişiyi kamuoyunun ruhunun da duymayacağı bir şekilde e, tahliye ederlerdi. Bu sorun çözülmüş olurdu. Bu sorunu çözmeyip bir yasa değişikliği yapmak istemelerinin nedeni e, gerçekten de konunun iki yüz altmış dört kişi olmamasıyla yakından ilgisi var. İstismarcılara evlilik gerçekleştiği takdirde af getirme girişimi A K P'nin yaratmak istediği toplum modelinin temel sac ayaklarından bir tanesi. Bu model e, toplumu erkeğin reisliğine dayalı bir aile üzerine oturtmak e, felsefesine dayanıyor.
Reisli ailelerden oluşan bir toplum, tek bir reis tarafından e, yönetilen bir devlet e, projeksiyonun bir parçası bu. E, yani reisli aile, reisli toplum, reisli devlet.
iki yüz altmış dört, beş yüz, altı yüz, üç bin, yedi bin. Bunlar küçük yaşta kız çocuklarıyla evlendikleri için tutuklanıp hüküm giyen erkeklerin sayılarına dair rivayetler. Rakamın hangisi doğru kimse bilmiyor. H D P Eş Genel Başkan Yardımcısı Avukat Meral Danış Beştaş da şüpheyle yaklaşanlardan.
A K P iktidarının sadece beş yüz ya da altı yüz insan için bir yasa çıkarması aslında normal değil. Çünkü infaz paketi döneminde yüz binlerce insan için yapmış olduğumuz muhalefet dikkate alınmadı. Başta hasta mahpuslar, çocuklu anneler olmak üzere siyasi hükümlüler, mahpuslar ölüme terk edildi bu korona döneminde. Yani yüz binlerce insan için kılını kıpırdatmayan bir iktidar, beş yüz ile altı yüz arasındaki bir insan, hani bir tutuklu için, hükümlü sayısı için böyle bir yasa çıkardığını söyler. Ben bunun gerçeği yansıtmadığını, bunun bir örtü olduğu görüşündeyim. Yani A K P iktidarının buradan muradı aslında kadın bakış açısıyla birlikte düşünülmesi gereken bir mesele. Yani katiyen kadın ve erkeğin eşit görülmediği, kadınların erken yaşta evliliğine bile onay veren bir iktidar aklı var ortada.
Türkiye'de on sekiz yaşındaki herkes kimseye danışmadan evlenebilir. on yedi yaşındakiler için anne baba rızası gerekir. on altı yaşındakiler ise ancak aile mahkemesi kararı ile evlenebilirler. Yani medeni kanuna göre evlilik yaş sınırı on altı. Bu yaşın altındakiler medeni nikahla evlenemezler. Gelecek Partisi Kurucular Kurulu'ndan Avukat Seren Yıldız Öztürk ayrıca bu yaş sınırının ceza kanununda da tanımlandığını hatırlatıyor.
Ceza kanunumuza bakalım. Ceza kanunumuza göre on beş yaşını doldurmamış olan çocuklara mutlak olarak cinsel yasak vardır. Yani on beş yaşını doldurmamış olan çocuklardan kastımız şunlar. on dört yaşındaki, on üç yaşındaki, on iki yaşındaki çocuklar. Daha alt grubu söylemiyorum bile zaten. Peki ceza kanunu ne zaman yürürlüğe girdi? iki bin beş yılında yürürlüğe girdi. Yani on beş senedir bu kanun yürürlükte. Dikkat ederseniz kanun on beş yaşa cinsel ilişkiyi yasaklamıyor. on beşin altına yasaklıyor. on dört, on üç, on iki. Yani ortaokul çağındaki çocuklara yasaklıyor. Peki on beş yaşındaki bir çocuk cinsel ilişkiye girerse ve bu ilişkiden de bir bebeği olursa kanun bunu nasıl karşılıyor?
Kanun diyor ki bu durumda eğer çocuk on beş yaşındaysa ben şuna bakarım diyor. Eğer bu çocuk bu ilişkiye cebir, tehdit veya iradesini sakatlayan bir nedenle girmediyse, kendi rızasıyla bu ilişkiye dahil olduysa o zaman ben onun rızasını geçerli sayarım. Yani buna ne diyoruz? Cinsel rıza yaşı diyoruz.
Herkesin anlayamadığı, daha doğrusu anlamlandıramadığı bir soru da şu. Çocuklar neden bu kadar kolay harcanıyor? Neden çocukların hayatı üzerine tasarruflar suç olmaktan çıkarılıyor? Avukat Selin Nakıpoğlu bu suçu şöyle tarif ediyor.
Bu çocuklar devletin de çocuklarıdır ve siz devlet eliyle bir kere liğine diyerek aslında bir ikrar da yapıyorsunuz, bir kereliğine diyerek suç işlendiğinde kabul ediyorsunuz. Çocukların evlendirilmesinin hiçbir şekilde önüne geçilmezken sözümüz ona mağduriyet var, bir seferliğine affedelim denmesine e, ilişkin e, bizim buna inanacağımızı mı sanıyorsunuz? Yani bunun bir seferlik olmayacağını biliyoruz. Anayasa Mahkemesi en ufak bir yasal hamlesiyle bu düzenleme geçici denecek, denen düzenleme rahatlıkla kalıcı haline gelebilir. Kalıcı hale gelebilir demiştik iki bin on altıda. Sonra ne oldu? Geri adım atıldı. Bu mesele e, dolaba koyuldu. Ama her zaman gündemdi. iki bin on dokuzda tekrar e, gündemleştirildi. <clears throat> Ve e, yine aynı şekilde bir seferliğine denmeye başlandı. Ama e, tasarının ilk dillendirildiği iki bin on altıdan iki bin on dokuza kadar işlenen suçlara, yani çocukların istismar edilmesine ilişkin hiçbir şey söylenmedi. E, çocuk evliliklerinin önüne geçecek yasal düzenlemelere ilişkin savaş açılmadı. Neden erken evliliklerin önüne, e, erken evliliklerin önüne geçmek yerine e, dört artı dört artı dört eğitim sistemiyle neden en çok kız çocukların zorunlu eğitimden e, vazgeçtiğinin e, üstüne hiç düşünmedi?
Yasa teklifi her gündeme getirildiğinde hep iktidar çevreleri tarafından bir defaya mahsus deniliyor. Şimdiye kadar konuştuğumuz kadınların da belirttiği gibi bu antiparantez bile aslında böyle bir yasanın bizzat önerenler tarafından yanlış olduğunun bilindiği intibaını oluşturuyor. Peki C H P bu bir defaya mahsus iddiasını nasıl değerlendiriyor? Lale Karabıyık'tan dinleyelim.
İnandırıcı gelmiyor tabii ki. İnandırıcı gelmiyor. Ee, ve biz bunun sadece e, tek bir açıdan değil, yani bakın psikolojik açıdan, sosyolojik açıdan, her türlü, yani bilim adamlarına sorun, işte e, uzmanlara sorun, uzmanların görüşünü alın, çocuk e, Psikiyatristlerinin görüşünü alalım, sosyologların görüşünü alalım. Hepsi aynı fikirde. Yani bunun yanlışlığı zaten çok net, çok ortada. Ha, burada mağduriyet gidereceğiz diye yola çıkıldığı zaman aslında bir mağduriyet gidermiyorsunuz. Yeni mağduriyetlere bir başlangıç hazırlıyorsunuz aslında. İşte hep aynı zihniyet, aynı bilinçaltı, aynı düşünce yapısı e, buralara götürüyor. Onun için yanlış, yanlışla asla düzeltilmez. E, bugün yanlışın yanlışla düzeltilmesi, e, gelecekte o yanlışların katlanarak devam edeceği anlamına gelir ve biz buna son derece karşıyız.
Peki böyle bir toplum nasıl şekillenecek? Nasıl bir sınıfsal model öngörüyor iktidar? Sırasıyla dinleyelim. Önce Hülya Gülbahar, sonra da Meral Danış Beştaş bu öngörüyü şöyle yorumluyor.
Varsıl kesimlerin çocukları gayet rahatlıkla istediği okullarda okuyacaklar, yurt içi ve yurt dışında istedikleri zaman evlenecekler, istedikleri zaman çocuk doğuracaklar ya da doğurmayacaklar. Ama milyonlarca ve milyonlarca emekçi kesim için bir an önce eğitimi terk edip bir an önce kız ya da erkek çocuğu fark etmiyor, bir an önce evlenmek ve bir an önce geç kalmadan çok sayıda çocuk doğurtmak üzerine kurulu bir politika bu. Ucuz ve bilinçsiz yığınlardan, yani bilinçsiz yığınlardan oluşan bir e, garantili oy deposu yaratmak, e, ucuz emek gücü yaratmak ve ucuz asker ordusu yaratmak politikası bu.
Bu tecavüz yasasını getirme amaçları tıpkı müftü nikahını e, getirmeleri gibi, tıpkı erken yaşta işte üniversitede genç kızların, kadınların evlenmesini teşvik eden yasalar, çeyiz parası vermek, işte çok çocuk doğurulması, işte e, kürtajın e, bu şekilde doğru bulunmaması ve engellenmesi, bunların hepsiyle bir bütün olarak düşünürsek kadınların toplumsal yaşamdaki rollerini kısma, e, bu konuda e, kız çocuklarının e, özellikle erken yaşta e, kendilerine tecavüz eden ya da kaçırdıkları kişiyle evlenmeye zorlayan e, ailelerinin ve toplumun baskısıyla e, evlenmeye zorlayan bu kurumu da meşrulaştırma ve bundan sonra da bunun önünü açma gibi bir yaklaşım olarak görüyorum.
Kulağınız bizde, Kısa Dalga'da olsun. Haber podcastle buluştu. Kısa Dalga Podcast.
A K P iktidara geldikten sonra eğitim sistemi onlarca kez değişime uğradı. Son olarak uygulamaya geçirilen dört artı dört artı dört eğitim sistemi ise dördüncü yıldan sonra eğitimin zorunlu olmaktan çıkması anlamına geliyor. dört seneden sonra eğitimi en çok terk edenler ise kız çocukları. Peki sadece bu mu? Önce C H P'li Lale Karabıyık'ı, sonra da hukukçu Hülya Gülbahar'ı dinleyelim.
Buna hep erken evlilik yasası deniyor. Aslında biz buna e, çocuk evlilikleri gözüyle bak, e, baksak daha doğru bence. E, çocukların yeri eğitimdir. Yani o yaştaki bir çocuğun evliliğinden bahsedilemez. Çocukların yeri de okuldur, eğitimdir. E, bu şekilde yapılmış e, bir takım yanlışlar var. Evet, bu iki yüz yetmiş dört aile, ya iki yüz altmış dört ya iki yüz yetmiş dört e, kişiyi ilgilendiren bir durum için şu anda bir af yasası getirilmek isteniyor. E, ama bu gelecek için e, iyi bir örnek teşkil etmeyecek. Bizim buna bakış açımız e, kesinlikle biz buna razı değiliz. Yani böyle bir şey olmamalı. E, çocukların yeri eğitimdir diyoruz, okuldur diyoruz ve asla bu yasanın getirilmesini e, tabii ki istemiyoruz. Ha, mağduriyet vardır. E, belki işte anne çocuğuyla kalmıştır e, falan ama e, bu devlet tarafından bu mağduriyet giderilir. Yani çocuğun ve çocuğun bakımı ya da annenin kendi ayaklarında kendi ayakları üzerinde durabileceği maddi bir imkanın sağlanması, bu devlet bu konuda destek olmalıdır tabii ki. Ama bu yani geleceğe de yanlış bir örnek teşkil edecek şekilde işte affedilsin, ondan sonra da bu şekilde evlilikler devam etsin, örnekler olsun. Bu son derece yanlış.
Her çocuk, çocuklar doğduğu anda çeyiz hesabı açılıyor. Yani eğitim hesabı değil. Doğduğunuz anda siz evliliğe koşullandırılıyorsunuz devlet eliyle. Bu nasıl bir teşvik? Aile çeyiz hesabına para yatıracak ama devlet de o çeyiz hesabına para yatıracak. Yoksul aileler için düşünürseniz meseleyi, e, yani e, beş çocuklu yoksul bir aile eğer çocuklarına e, yemek yapacak parası yoksa bu ailenin çocuklardan birini gözden çıkartıp çeyiz hesabını geri çekmek isteyebilir. Tabii ki kız çocuğunu harcayacak bu, bu takdirde. Onun için çeyiz hesabı aileleri çocuklarını bir an önce evlendirmeye teşvik için açılan bir hesap. Asıl niyeti bu. Onun için sezaryenle doğum yapmayın, ee, en az üç çocuk, beş çocuk doğurun, kürtaj yasaklansın, aile planlaması yapılmasın, doğum kontrol yöntemlerine kadınlar ulaşamasın politikasının arkasında da bu çok çocuk doğurtma ve bir an önce doğurtma politikaları var. Yani kamuya ait bütün kreşlerin kapatıldığı, kreş eken huzur evi biçer denildiği ve yaşlı bakımının evde kadınların üzerine yıkıldığı bir ortamda liselerde evlenmeyi serbest bırakmak ve lise öğrencileri için liselere kreş açmaktan bahsetmek ne anlama geliyor? Bir an önce e, erkeklerle beraber olun, ey kadınlar, ve bir an önce çocuk doğurun deniyor. Ee, Recep Tayyip Erdoğan'ın geçtiğimiz yıllarda Fatih'te bir kız okulunda yaptığı bir konuşma var. Bir elinizi çabuk tutun, bir an önce evlenin, geç kalırsanız Gülistan'dan eliniz boş çıkarsınız demişti. Benim gerçekten dikkatimi çeken nokta erkeklere Gülistan yani gül bahçesi muamelesi yapma, yapmasıydı.
Bunlar yaşananların özeti. Pandemiye girmeden önce ise durum şuydu. A K P'deki kadın milletvekilleri istismarcı ile çocuk arasında on yaş fark olsun, erkek milletvekilleri ise on beş yaş olsun demeye başlamıştı. Yani A K P'nin kadın milletvekillerine göre on dört ila yirmi dört yaşı, erkek milletvekilleri ise on dört ila yirmi dokuz yaşı akran olarak gördüklerini söylemeye başlamışlardı. Selin Nakıpoğlu anlatıyor.
Bu düzenlemeyi telaffuz etmekle aslında bu düzenlemeyi telaffuz edenler başta anayasa, çocuk koruma kanunları ve tüm uluslararası sözleşmeleri, Birleşmiş Milletler'de taraf olduğumuz sözleşmeleri, çocukların cinsel istismarına karşı e, korunmasına yönelik Avrupa Konseyi sözleşmeleri. Biz bunların tarafıyız. İstanbul Sözleşmesi'ne hani hiç görülmeyen, adeta hayalet sözleşme gibi düzenlenen bu sözleşmeyi ihlal edecek düzenlemeden bahsediyorlar. Ee, biz altı Ocak'ta da buna ilişkin bir açıklama yaptık. iki bin yirmide içinde bulunduğumuz yılda. Ya bakın hala iki bin yirmide biz bunu konuşuyoruz. Biz bunu konuşmak zorunda kalıyoruz.
Bu yasa henüz çıkmış değil ama yıllardır konuşuluyor. Bunun yürüyen davalara etkisi var mı? Hülya Gülbahar şunları anlatıyor.
Af çıkartılsa da çıkartılmasa da ihtimalinin sürekli ülke gündeminde tutulması, o af çıkmış gibi şu anda yürümekte olan çocuk istismarı davalarının hepsinin beraatle sonuçlanmasına neden oluyor. O yüzden e, ve tabii aynı zamanda ailelerin de çocuklarını bu artık suç değil diye erkenden evlilik adı altında e, törenle tecavüze maruz bırakmasına neden oluyor. Onun için sadece bu af teklifinin çekilmesi değil, af konusunun net bir şekilde Türkiye gündeminden çıkartıldığını, on beş yaşın altındaki bir çocuğa hiç kimsenin dokunamayacağını, dokunan herkesin Türk Ceza Kanunu çerçevesinde ağır bir şekilde cezalandırılacağını, o düğüne katılanların, o çocuklara takı takanların, o çocukları arabayla gezdirenlerin hepsinin istismarcı gibi aynı cezayla cezalandırılacağını topluma duyurmak ve bunu uygulamak gerekiyor.
Nisan ayında açıklanan yasa taslağında on dört yaşına girmiş olmak gibi bir ifade vardı. Ancak bu hukuken geçerli bir ifade değil. Avukat Öztürk'ten bunun neden geçersiz olduğunu dinleyelim.
Şimdi normalde nasıldır? Kaç yaşındasınızdır? Bitirdiğiniz yaşı söylersiniz değil mi? Hukukta da böyledir. Bir suçun işlendiği tarihte failin veya mağdurun yaşını tespit ederken e, suçun iş, e, doldurduğu yaşa bakılır. Nitekim yüz üçüncü maddede de zaten ne diyor?
Eğer mağdur on beş yaşını doldurduysa, on beş yaşını tamamladıysa zaten onun rızasına değer veriyor. Şimdi burada on üç yaş çok büyük tepki çekeceği için o on üç yaşı perdeliyor ve diyor ki kanun metninde on dört yaşından gün almış olmak diyor. Yani burada bir e, algıyla ilgili bir problem var. Okuyan sanki on dördü okuyor ama on dört yaşına girmiş olan çocuk zaten on üç yaşındaki bir çocuktur. Yani artık on üç yaşına kadar e, cinsel rıza yaşını indirmek çok sakıncalı bir durum.
Bu uyarıdan sonra Selin Nakıpoğlu'nun adeta şeytanın avukatlığını yaparak sorduğu iki soruyu yine birlikte dinleyelim.
Birileri tahliye mi edilmek isteniyor? Açıkça açık söylese, söylense belki daha da somutlaşır. Birileri tahliye mi edilmek istiyor? Bu ısrar neden?
Nakıpoğlu'nun bu sorusunun nedeni tıpkı infaz yasasında olduğu gibi çocuklara yönelik cinsel istismar yasasının da Alaaddin Çakıcılarının olup olmadığı. Yıllardır istismar davalarını takip eden bir hukukçu olarak artık bundan açık olarak şüphe ettiğini söylemekten çekinmiyor.
Benim burada iki sorum var bu konuya ilişkin. Neyin tahayyülüne e, peşindesiniz? Medeni kanun bundan sonraki adım? E, ve kimler için bu kadar uğraşılıyor? Neden? Israrla, ısrarla. Bakın dört sene, dört senedir sadece yüz üç konuşuluyor Türk Ceza Yasası'nda. Bu çok problemli bir şey.
Bu yasanın önemli riskleri de var. En önemli ayağı da Anayasa Mahkemesi'nin eşitlik ilkesine aykırı bulma ihtimali. Eğer böyle bir aykırılık bulunursa yasa neye dönüşecek? Sonuçları ne olacak? Hülya Gülbahar'ın yorumu şöyle.
Ama bizim sorumuz şu: on bir Nisan günü evlenen bir hükümlü, yani çocuk istismarında bulunduğu için yargılanmış ve mahkum olmuş ve cezaevine konmuş bir kişi, on bir Nisan günü tecavüz ettiği çocukla bir şekilde evlendirildiği takdirde Anayasa Mahkemesi'ne giderse, sen aile kurma hakkını on Nisan günü evlenene tanıyorsun, dokuz Nisan günü evlenene tanıyorsun, on bir Nisan günü evlenene tanımıyorsun. Eşitlik ilkesine aykırı. Onunla benim aramda bir günden başka bir fark yok. Dolayısıyla bu ayrımcılığı yapamazsın derse ve Anayasa Mahkemesi bunu iptal ederse bu tarihi, ki edebilir. Dolayısıyla çocuk istismarından ceza alıp hüküm giyip cezaevine koyan herkesin çocukla evlendiği anda salıverilmesinin koşulları açılmış olacak.
Yasa teklifi on beş yaş farkı içeriyor. Yani sanık mağdurdan en fazla on beş yaş büyük olmak durumunda. Peki on altı yaş fark olan bir sanık buna itiraz ederse ne olur? Dinleyelim.
Resmi nikah yapan tüm cinsel istismarcılar serbest bırakılacak.
Ve de çocuk on üç yaşında, on iki yaşında, e, istismarcı altmış yaşında olsa bile. İki iptal kararıyla bütün zamanlara e, etki edecek bir e, kanun değişikliği yapılmış olur.
C H P Genel Başkan Yardımcısı ve Bursa Milletvekili Lale Karabıyık ise şer'i hukuk yani ikili hukukun zemininin hazırlandığını düşünenlerden.
Bu aynı zamanda medeni kanunun böyle böyle gide gide e, ihlali ya da işte e, laikliğin ortadan kalkması ya da e, gibi bilinçaltında bu tür şeylerin olduğunu da düşünüyorum. Yani e, böyle bir düşünce yok bunun altında sadece mağduriyet gidermektir diye de düşünemiyorum maalesef.
Gerçekten böyle bir akıl varsa nasıl tezahür ediyor? Nasıl bir kadın kimliği şekillendirilmek isteniyor? Bunun H D P'ye yansımaları var mı, oldu mu? Meral Danış Beştaş'ın yorumu ise şöyle.
Tümüyle red üzerine, kadın iradesini tanımama üzerine ve kadınların e, bu konuda itaat eden, e, çocuk doğuran, e, hatta çocuk doğuracağına da iktidarın karar verdiği yaşam çerçevesini e, iktidarın çizdiği bir yaklaşım var. Tabii diğer yandan da e, bununla ilgili yani eş başkanlık sistemimize yönelik saldırı da e, bunlardan bir tanesi. Normalde eş başkanlık kurumu e, kadının e, yönetimde yer almasını sağlayan, kadın hak ihlallerini önlemeye dönük çok ciddi bir içerik de barındırıyor aynı zamanda ve e, kadınların toplumsal yaşamdaki rolünü e, siyasi yaşamdaki rolüyle birlikte büyüten, etkin kılan bir uygulama.
Kadının rolünü etkin kılan bir uygulama olmasına rağmen şu anda H D P'nin sadece on bir belediyesine kayyım atanmamış durumda. Bunun en önemli gerekçelerinden biri olarak da eş başkanlık modelinin kamusal zarara yol açmış olması gösteriliyor. Meral Danış Beştaş buna ilişkin şunları söylüyor.
Tam tersine kamu yararına bir e, durumdur. Yani toplumun yarısının e, işte sorunlarını, taleplerini e, ifade eden, bu konuda hizmet üreten, kadın merkezlerini açan, e, kadın merkezlerinde şiddete ilişkin danışmanlık hizmeti veren ve daha bir dolu istihdam e, yaratmaya çalışan bir belediyeciliğe bile el atan bir iktidar var.
Gelecek Partili Seren Yıldız Öztürk sürekli olarak çok riskli olarak nitelediği bu düzenleme bizi geriye mi götürecek sorusuna tereddütsüz evet diyor. Ve bu yüzden A K P'nin bu teklifi bir daha meclise getirmeye cesaret edemeyeceğine inanıyor.
Hatırlayalım, iki bin beş yılından önceki eski Türk Ceza Kanunu'nun yürürlükte olduğu dönemdeydi. Bir mağdura birkaç kişi tecavüz etse dahi onlardan bir tanesi o mağdurla evlenirse hepsi e, cezasız kalıyordu, eylem cezasız kalıyordu. Ben böyle bir düzenlemenin bu haliyle meclise üçüncü kez getirebilir, getirileceğine çok inanmıyorum şu aşamada açıkçası. Yani Rasyonel düşünürsek, hani kendimi iktidar partisinin yerine koyuyorum, rasyonel düşünürsek toplumda bu kadar çok e, tepki çekeceğini bir düzenlemeyi bile bile getirmemesi gerekir. Kaldı ki biz biliyoruz içeriden de itirazlar var.
H D P'li Meral Danış Beştaş ise A K P'ye değil ama kamuoyunun hassasiyetinin A K P'yi yönlendireceğine güveniyor.
beş yüz insanın sadece tahliye edilmesi için bir yasa yapılmasını e, bence A K P tabanının kendisi de, kendi tabanları da kabul etmez, etmeyecektir. E, diğer partilerin tabanları için de aynı şeyi söyleyebilirim. E, nitekim e, infaz yasası tartışmalarında, paket tartışmalarında biz kadına yönelik istismarda bulunan, şiddet uygulayan, cinayet işleyenlerin e, affedilmemesi gerektiği noktasında e, çok net bir tutum e, ortaya koymuştuk. Diğer muhalefet partilerinin tümü de e, bunu e, ifade etti genel kurul çalışmalarında ve e, iktidarın A K P temsilcilerinin ve M H P temsilcilerinin e, neredeyse yumuşak karnıydı burası. Çünkü ısrarla ve inatla e, infaz paketinde böyle bir düzenlemenin olmadığını gerçek dışı bir şekilde ifade etme gereği duyuyorlardı. E, bu da aslında e, kamuoyundaki hassasiyetin sadece muhalefet ya da H D P'nin tabanından bağımsız bir bütün olarak bu konudaki rahatsızlığını ve tepkisinin olduğunu e, ortaya koyuyor.
Son sözü bu yasayı engellemek için beş yıldır canla başla çalışan kadın hareketinden Hülya Gülbahar'a verelim. Çünkü ondan da dinleyeceğiniz üzere kadın hakları savunucuları bu konuda yalnız bırakılmaktan şikayetçi. Sadece İYİ Parti'nin genel başkan düzeyinde kırmızı çizgimizdir açıklaması yapmış olması, tek tek milletvekillerinin bireysel desteklerinin yetersiz bulunması kadın hareketinin siyasi partilere en büyük eleştirisi.
AK Parti bu af teklifine milletvekili ararken İYİ Parti'ye yaklaşamıyor. Çünkü İYİ Partililer parti görüşü olduğu için sağlam duruyorlar. Ama C H P'li milletvekili peşinde koşuyor AK Partililer. M H P'li milletvekili peşinde koşuyor AK Partililer. Ben H D P eş başkanlarından da kamuoyu önüne çıkıp net bir şekilde bizi, biz bu konuda hiçbir pazarlığa girmeyeceğiz, açık değiliz duyurusunu yapmasını bekliyorum. Partiler bu kurumsal açıklamayı yapmalı.
Bizi Kısa Dalga Net ve podcast platformlarından dinleyebilirsiniz.